Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünya nüfusu uzayan ömür ve düşen doğurganlık sonucu toplam nüfus içinde genç nüfus oranının azalması ve yaşlı nüfusun payının görece artması ile yaşlanma sürecine girmiş, Türkiye'de de yaşlı nüfus oran ve sayı olarak artmıştır. Ülkemiz artık nüfus artış hızının yavaşladığı ki binde yedi nokta birdir, doğurganlık hızının azaldığı bir nokta elli birdir, doğuşta beklenen yaşam süresinin ortalama yetmiş yedi buçuk yıl olduğu bir ülkedir. Son yirmi yılda altmış beş yaş üstü nüfus sayısal olarak tam iki katına çıkmış, yaklaşık sekiz buçuk milyon vatandaşımıza ulaşmıştır. En büyük artış ise yetmiş beş yaş üstü, yani esas olarak bakım ihtiyacı olan vatandaşlarımızda gerçekleşmiştir. Bugün üç milyonu geçen yetmiş beş yaş üstü vatandaşımız bakım ihtiyacını on sekiz bini Aile Bakanlığı'na, on sekiz bini özele ve yaklaşık üç bini Milli Eğitim Bakanlığı ve belediyelere ait olmak üzere yaklaşık kırk bin yatakla ya da aile ortamında sağlamaya çalışmaktadır. Tekrar vurgulayalım. Bizlerin de istediği yaşlının ev ortamında hijyenik ve şefkatli koşullarda bakılmasıdır. Fakat günümüz koşullarında bakım ekonomisi aileyi desteklememekte, bakım vermek için istihdamdan kopan aile bireyi ki bu çoğu zaman kadın olmakta, bakımın finansmanını karşılayamamaktadır. on beş altmış dört yaş grubundaki her yüz kişi için altmış beş yaş ve üzeri kişi sayısı demek olan yaşlı bağımlılık oranımız iki binli yılların başında yüzde sekiz nokta sekiz iken bugün yüzde on dört buçuğa yükselmiştir. Bu durum yaşlısına en iyi koşullarda bakmak isteyen aileler için derin bir endişe nedeni, yaşlımızın kendisine ise onurlu bir yaşam sürebilme kaygısını getirmektedir. Sadece yetmiş beş yaş üstünün bile yüzde bir nokta üçüne yetecek kadar yatak bulunmakta, o da özeldeki yatakları da sayar isek. Fakat bugün yatak sayısındaki azlığa değinmeyeceğim. Bugün kanun değişikliği gerektiren, hepimizin yaşlısını ilgilendiren başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Ülkemizde huzur evleri, bakım ve rehabilitasyon merkezleri ve aktif yaşam merkezleri, kısacası yaşlının hizmetine sunulan tüm sosyal hizmet kuruluşları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Oysa bu yaş grubunun ortalama yüzde sekseninde hipertansiyon, diyabet, kalp hastalıkları, böbrek yetmezliği, astım gibi kronik hastalıklar bulunmaktadır.
Fiziksel sorunlarla beraber psişik sorunlar da bakım sürecini son derece kompleks hale getirmektedir. Bu yaş grubunun bakım süreçlerinin sağlık profesyonelleriyle yürütülmesi, yataklı tedavinin adeta palyatif bakım yaklaşımıyla, hatta mümkünse aynı kampüste ve medikal altyapıyla sürdürülmesi hayati önem taşımaktadır. Özellikle seksen beş yaş üstünde demansa, diyabete, kardiyovasküler ve akciğer hastalıklarına, depresyona, uyku bozukluklarına, beslenme sorunlarına, kas iskelet zayıflıklarına bağlı düşmelere çok sık rastlanmaktadır. Bu yaş grubunda çok sayıda kullanılan ilaçlar ve yan etkileri, ağız ve diş sağlığı, işitme problemleri, görme problemleriyle hayata yeterince katılamama gibi sorunlar ancak profesyonel sağlık ekibi desteğiyle çözülebilir. Kısacası yaşlılarımızın bakımında ve kaliteli yaşamında aslında bu bakım evlerinin Aile Bakanlığı değil, Sağlık Bakanlığı kontrolünde olması gerekmektedir. Aile Bakanlığı'nın yaşlı bakımına bakışı daha çok tesis ve fiziksel güvenlik üzerinedir. Bütün tüm denetim formlarından ve bütçe döneminde konan kurumsal hedeflerden de görebilirsiniz bunu. Oysa bir yaşlı bakım merkezinde ve tüm uzun süreli bakım sistemlerinde denetimlerinizi tesis güvenliği kadar yaşlının sağlık koşulları üzerine de kurgulamalısınız. Uluslararası kabul gören bası yarası oranları, yaşlı düşme oranları, kas kitlesi takibi, kognitif değerlendirmeler, polifarmasiye bağlı yan etkiler, yaşlı beslenme endeksi, öz bakım endeksi gibi tıbbi kriterlerle takip etmelisiniz yaşlınızı. Ve bunu Sağlık Bakanlığı bünyesindeki sağlık profesyonelleriyle yapmalısınız. Bu durum aynı zamanda Aile Bakanlığı yetkililerinin bilgi sahibi olmadıkları konuda riskli bir sorumluluğu almalarına da neden olmaktadır. Bu nedenle huzur evleri, bakım ve rehabilitasyon merkezleri ve aktif yaşam merkezlerinin Sağlık Bakanlığı'na devrini sağlayacak bu kanun teklifinin kabul edilmesi tüm yaşlılarımız için hayati önem taşımaktadır.